Selçuk Aydın finale yükseldi. UEFA Kupası karşılaşmalarında
Türkçe sevgisi, mesleğine tutkusu ve güler yüzlü tavrı.
bir fotoğraf. İsmini duyduğunuzda yüzünüzde gülümseme beliriyor.
TRT ekranlarının ve radyonun unutulmaz isimlerindendi spiker Gülden Özel.
Bugün son başvurusunu atamalar geldi. Sizlerle her hafta bu saatte 30 dakika süreyle birlikte olacağız. Gibi alışkanlık haline getirirseniz, sabahları yapabilirsiniz, yataktan kalkarken yapabilirsiniz.
58 yaşında hayata veda etti. 1967'de Antakya'da doğan Gülden Özel, 1988 yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümünü bitirdi.
Seyircilerimize, özellikle sağlık sorunu olan seyircilerimize mutlaka diyetlerine
TRT'nin açtığı spikerlik sınavını kazanarak Ankara Radyosu'nda göreve başladı. Daha sonra TRT Ankara Televizyonu'na geçen Özel, çok sayıda programın ekran
Sonra Sayın Özel, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Gülden Özel.
yüzü oldu.
Bugün canlı yayınımızda biz Gide Gide Gap programında seyircilerimize
Akşama doğru Gide Gide Gap, Gündem, 45 Dakika, Kahve Molası programlarında sunuculuk yaptı.
başında, değil mi? Bazı programlar ilginizi çekiyor, bazıları sizin çok hoşlandığınız konular değil ama
Özel, 1997-2012 yılları arasında haber spikerliği görevini üstlendi. Bu süreçte TRT2 Ana Haber Bülteni ile TRT1 Sabah Haberlerini sundu.
ve Koşa'dan arkadaşlarımız bizi bekliyorlar. İl genelinde ilköğretim okulları ve liselerde kar tatili bir gün daha uzatıldı.
TRT Spor yorumcusu Lütfü Özel'le evli ve bir çocuk annesi olan Özel, uzun yıllar kanserle mücadele etti.
Muş il genelinde eğitim ve öğretime gevşediğinizde, rahatladığınızda besinizin kontrolü devam eden programımızda sizlere çeşitli konuları aktardık resimle ilgili.
Tedavisi devam ederken çok sevdiği mesleğini de sürdürdü. Yeni spikerler yetiştirdi. Verdiği eğitimlerle doğru ve güzel Türkçe'ye sahip çıktı.
Malzemeler tanıtımı gerçekleştirdiğimiz her hafta stüdyomuzda bizimle birlikte olacak.
Gülden Özel 10 Eylül Çarşamba günü son yolculuğuna uğurlanacak.
Çocuklar için bir program yapmayı düşünmüştüm ama başka bir şekilde Türkiye'de öğretmenlik başvuru süresi bugün sona eriyor.
Kocatepe Camii'nde öğle vakti kılınacak namazın ardından cenazesi Karşıyaka Mezarlığı'nda defnedilecek.
De unutmayınız. Sağlıklı günler hepinize. Hoşça kalın.